Yani buraları bir silin, temizleyin. Burası imalat. Komisyon gelsin buraya bir tetkik etsin. Genel bir hijyen sorununuz var sizin.
Fiyatlarda herhangi bir yeni yılda bir yapmadınız değil mi?
Daha zam gelmedi.
Plani yırtmışsınız. Yani en azından yeni fiyatı koyana kadar eski fiyatları kalması gerekiyor. Hayırlı işler, kolay gelsin. Genel denetim. Çok hızlı bir şekilde dükkanına etiketlemen lazım. Bak geliyor kadın soruyor sana. Bu ne kadar? Hepsine etiket veriyorsun. Bir saat sonra tekrar kontrole geliyor.
Yani bu fiyat etiketlerini de koyarsanız halk sağlığı bizim için çok önemli gerçekten. Biraz önce de söyledim. Yani kendimizin yemediği bir şeyi üretemeyiz.